Herkese selam reisler, GTA Vice City'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle araba galerisindeki listeye devam ediyoruz. Üçüncü listedeyiz ve önceki bölümde bize ikinci listeyi tamamladığımız için Sabri'nin turbo versiyonu verdiler. Hemen şuradan paramı alıyorum ve arabaları getirmeye başlıyoruz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. CHEETAH isteniyor, İNFERNUS isteniyor, Banshee isteniyor, Phoenix isteniyor ve Comet Stinger isteniyor. Bakalım bu arabalar burada var mı? Hızlı bir şekilde bakalım. Burada değil. Bu Sentinel X'e. Stinger mısın acaba? Evet. Şöyle bir geri gideceğim. Çıkabilir miyiz buradan? Çıkarız. Güzel. Birinci araba geldi. İlk bölümde bunları getirmiştik biliyorsunuz. Lazım olacak demiştim. Bunun da faydalarını şu anda yiyoruz. Önceki ilk bölüm çok uzun olmuştu. Bu yüzden işte daha kısa bir sürede bitirebileceğiz. Size de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Arabayı gördüğünüz an getirin garajı koyun. Bunun meyvesini yersiniz İlerleyen listelerde. Bilginiz olsun. Phoenix'i de hemen götürüyorum. Bunu da getirmiştik biliyorsunuz. Banshee de var. Banshee'yi de getireceğim şimdi. Infernus'un yerini zaten biliyoruz. O çok kolay olacak bence. Bunu da getirdim. Çok kolay bir şekilde gidiyoruz. İkinci araç da geldi. Listede şu anda 4 araç kaldı. Banshee de neredeydi? Burada mıydı galiba? Bakalım Banshee burada mı? Burası bomboş. Banshee. Evet, Banshee'miz de burada. Hemen çıkartıyoruz Banshee'yi. Götürelim. Bunu da hemen bırakalım buraya. Banshee de geldi. Şimdi Comet'i bulmaya gideceğiz. Comet'i getirdim mi? Hatırlamıyorum. Nasıl bir şey olduğunu biliyoruz. Şu anda kalan 3 arabanın da nasıl bir şey olduğunu biliyoruz. Sık sık bindiğimiz arabalardan 3'ü diyebilirim onlara. Comet, İNFERNUS ve CHEETAH. 3 yarış arabası diyebileceğimiz araçlar kaldı. En güzel arabaları en sona bıraktım şu anda. Ve gidelim onları alalım. Tabii ki de bize verilen arabayla gideceğiz. İlk önce Comet'i bulmaya gidiyorum ben. Comet'i biliyorsunuz şeyde bulabiliyoruz. Onun mekanı biliyorum bu arada. İlk önce Comet'i alacağız. Ardından CHEETAH ve en sonda Infernus'umuzu almaya gideceğiz. Onun lokasyonunu biliyorsunuz bence. Önceki bölümün sonlarına doğru limuzini almaya gittiğimiz yerde bulabiliyoruz. Hatta yolda karşımıza sık sık da çıkabiliyor. Comet'i de golf oynayan adamı öldürdüğümüz yerde alacağız. Şu an ben oraya doğru gidiyorum. Oraya buradan gidiliyordu değil mi? Galiba. Bir saniye şuradan ben bir geçeyim.
Müsaade, müsaade. Dördüncü liste bakalım bizden ne isteyecek. Tahmin edebileceğim araçları götürmeye çalışan bu bölümde işimizi biraz daha kolaylaştırmak istiyorum aslında. Bulabildiğim şeyleri götüreyim istiyorum. Manana'yı götürdüm isteyebilir diye. Başka ne isteyebilir? Glendale'ı isteyebilir belki. Bakalım. Ben de merakla bekliyorum. Çok da hatırlamıyorum aslında. Benim yaptığım şu ana kadar taktikti. İlk listeyi hazır yaparken, bu araçları oraya koyarken amacım bir taktikti. Yaptığım taktikti. Bu da bayağı işe yaradı. Comet'i geldik aldık. Comet'in yeri burası reisler. Buradan gelip alabilirsiniz. Eğer halen GTA Vice City'yi oynuyorsanız, bu sürümünü oynuyorsanız. Diğer sürümünü oynamadığım için bilmiyorum. Ama büyük ihtimal onda da buralarda bulabiliyorsunuzdur. Emin değilim ama. Önümdeki Comet'i geçmeye çalışıyorum da geçemedim bir türlü. Birader bastan mı ya? Seri bir oynanış yapıyorum burada. En hızlı bitireceğim listelerden biri olabilir. Seni artık sollayacağım ya. Aşırı yavaş gidiyorsun. Korna çalma. Yavaş gidiyorsun dostum. Çita'da dolaşarak bulacağız. Bölgenin. Bunu aldığımız bölgenin oralarda bir yerlerde Çita'da bulabiliriz diye düşünüyorum. Olmazsa polise dadanırız. Onlardan getirtmeye çalışırız Çita. Ama karşımıza sık sık çıkan arabalardan biriydi. Mutlaka çıkacaktır, muhakkak çıkacaktır. İlk önce Comet'imizi bırakalım. Sonra da Çita'yı aramaya başlayalım. Çıkacak ama. Bak, ben alınca nasıl da geçiyor. Önceki bölümlerde söylediğim gibi. Ankara dolmuşları gibi. Polise yakalanmayalım. Önümde giden araba Infernus'muş, tamam devam. Çita arıyoruz. Alakası yok. Stinger. Alakası yok. Devam. Alakası yok. Buradan da devam. Çita nereden bulabiliriz? Sen de değilsin. Sen de değilsin. Allah Allah. AVM'de var mıydı acaba? Çita AVM'de bulma şansım var mıdır? Dur bir ya. AVM yol neredendi? AVM'ye şuradan bir yerden mi gidiyorduk? Alışveriş merkezine galiba. Buradan gidiyorduk değil mi? Aynen. Gördüm, tamam, sıkıntı yok. Da. Diyelim ki farz edelim ki ben buraya girdim. Alışveriş merkezine geldim, girdim. Bir dakika, yanlış yere geldim. Alışveriş merkezinin öteki tarafına gitmem lazım. Burası değil. Buraya bir giriş olması lazımdı. Yanlış mı geldim ben? Aynen, yanlış yerdeyim. Dur, yanlış yerdeyim. Şuradan gidecektik.
Buradan bir giriş var mıdır dostum? Olması lazım. Buradan değil mi? CHEETAH dur, buldum. Buldum valla. CHEETAH gidemezsin. Gel buraya.
I just got
Aradım araba. Sarısına geldim. Mavisine de gidebilirdim ama sarısını tercih ettim. Hadi bakalım gidiyoruz. Pardon, çok pardon. Arabayı ahşet ettim. Neyse devam. Dur kafam karıştı. Şuradan devam. Zorlayınca çıkartıyoruz işte. Zorlayınca çıkartabiliyoruz. Gel bakayım. Sen de gidiyoruz bakalım. Infernus için de malikaneye döneceğiz. Oradaki yerden alacağız. Çok fazla dolaşmayacağız. Asıl bulunabildiği mekan orası çünkü. En azından bunu göstermiş olayım. Diğerlerini rastgele bulduk zaten. Sizlere de tavsiye ederim. Çok fazla mekanlarına gitmek oyunun şeyini öldürüyor bana göre. Kolay kaçmak, nerede olduğuna bakıp da gitmek biraz heyecanı kaçırıyor benim için. O yüzden de gitmedim ben. Bakabilirdim evet, bakabilirdim ama gerek görmedim. Heyecan kaçsın istemedim. Biraz da doğal olsun istedim. Herkesin yaptığı gibi gidip de olduğu mekanlardan almak pek de samimi olmayacaktı. Eğlenceli de olmayacaktı benim için. Umarım hoşunuza gidiyordur böyle. Dolaşıyoruz, buluyoruz arabamızı ve gidiyoruz. Olayımız bu. Kopya çekmedik şu ana kadar. Sadece yaptığım tek şey 3 bölümde de arabaların resimlerine bakmaktı. Başka bir şeyine bakmadım. Bu konuda emin olabilirsiniz. Başka hiçbir şeyine bakmadım. Kopya çekmedim. Kopya yok hocam. Çitah'la gidiyoruz, akıyoruz adeta. Infernus'u da almaya gideceğiz malikanemize. Ve ardından da Infernus'u güzel bir fotoğraf çekeceğiz. Hasar vermeden getirebilirsek tabi. Baksana Çitah'ın haline. Öndeki kaput gitti. İptal kaput. Yine de gideri var. Arabanın her türlü gideri var. Ne kadar hasar versen de Çitah'ın gideri hep oluyor. Geldik. Pekala. Infernus için gidiyoruz. Bu da böyleydi. Listeyi tamamlamak üzereyiz zaten. En kolayına gidiyoruz. En kolay bulabileceğimiz yere gidiyoruz. Malikaneye. Haydi reis. Önümden geçerse almayacağım bu arada. Bilginiz olsun. Önümden geçse de almayacağım. Bayağı önümden geçmişti. Almadım, tercih etmedim. Ben sizi onu bulabileceğiniz en iyi mekana götürüyorum. Biraz daha malikaneye çok gitmediğimiz için bölümlerde biraz oranın havasını alalım istiyorum ben.
Yolumuz çok uzun değil zaten. Hemencik gidip geleceğiz. Böyle dümdüz devam edersem beni oraya bağlayan yeri de bulabileceğim. Bak önüme çıktı. Devam ediyorum. Önüme çıkıyor. Ararsanız bulabiliyorsunuz oyunda. Yani lokasyonlarına bakmadan da toplayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Rastgele şansınız ne kadarsa karşılaşabiliyorsunuz arabayla. Bilginiz olsun. Öyle araba neredeymiş lokasyonuna bakayım diye aramanıza bence çok da gerek yok. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada yanlış yere gidiyorum ben. Şuraya gidecekken döndüm. Otelin oralara doğru sürmeye başladım az daha. Gitmemiz gereken bölge burası. Bak yine İNFERNUS gelmişken çıkıyor. İkinci İNFERNUS. Karşılaştığımız geldim diye herhalde. En kolay bulunabilen araçlardan biri galiba İNFERNUS. Emin değilim. Ver bakalım, beyaz bir de. Beyaz attı gibi oldu bu. Hasar vermeyelim. Lütfen hasar vermeden. Infernus'u kaptık. Gidiyoruz. Başımızı da belaya sokmazsak eğer bitirebileceğiz. Devam et. Şurada hemen fotoğrafımı aldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Sonraki bölümde listeyi bitiriyoruz. Liste 4'le beraber. Kendinize çok iyi bakın. Listeye bakalım. Bitireceğim. Ödülümüz ne kadar oldu? Bayağı arttı yalnız. Tüm arabalar tamam. Vay. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Yok, daha var. Voodoo istiyor. Kuban Hermes'i istiyor. Kedi istiyor. Bagajı istiyor. Mr. Bob ve Pizza Boy istiyor. İki arabayı nerede bulacağımızı biliyoruz. Buggy'yi de bulabileceğimiz yerler mevcut. Yani bu bölümde, yani sonraki bölümde çok kolay olacak ya. Gerçekten. Voodoo için çete yerlerine, Kuban Hermes'le beraber çete yerlerine, kedi için golf yerine, buggy için havaalanına, Wap için dondurma yerine, Pizza Boy için de pizza yerine uğramamız gerekecek. Bölümümüz böyle olacak. Genel arabaya da bakalım ne geldi. Merak ediyorum aslında. Sizlerin de merak ettiğini biliyorum. O yüzden hemen şuraya gidelim. Yukarı kata çıkalım. Bakalım ondan sonra da bölümü bitirelim. Tekrar söylüyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sanding'in gelişmiş versiyonu.